Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk.
Fantezi dünyam rengarenk. Bu da hiçbir şey
Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vur bana, vur vur bana.
Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vur bana, vur bana, gel yanıma gel gel. Korkma benden, sal kendini bebeğim dedim. Haydi.
Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vur bana, vur vur bana. Gel bana, gel gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Vur bana, vur bana, gel yanıma vur bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda.